TatBiYenilik serimizde yeni tarif çok lezzetli, zencefilli, tavuk kıymalı, protein değeri yüksek, nefis bir noodle yapacağız birlikte. Noodle olarak udon kullanıyorum. Udonu internette satın alabilirsiniz. Biraz daha kalın noodle'lar yemesi çok çok keyifli ve bu yemeğe inanılmaz yakışıyor. Çok pratik bir tarif. Hemen başlayalım. Önce sosu yapıyoruz. Önümdeki sos tavasına soya sos, pirinç sirkesi. Genelde uzak doğu mutfağında pirinç sirkesi kullanılıyor. Susam yağı ve de pekmez ilave ediyorum. Pekmez böyle daha derin bir lezzet katıyor, ona bayılıyorum. Birazcık da su ekleyelim. Yaklaşık çeyrek bardak kadar. Ve de altını açıyorum. Şimdi ocağımın markası Hafele. Bu wok gözü benim inanılmaz işime yarıyor. Çok kuvvetli, aynı zamanda homojen pişme sağlıyor. Eğer böyle hızlıca yapabileceğiniz stir fry yemekleri seviyorsanız o zaman tavsiye ederim. İkincisi, bu wok gözü solda olduğu için buradaki hiçbir şeye karışmıyor. Yani bu tarafı çok rahat bir şekilde kullanabiliyorum. Gaz emniyeti var. Ateşi idare etmek çok çok kolay. Buradaki tuşlarla istediğiniz seviyeye getirebiliyorsunuz. Böyle eğilip bakmanıza gerek yok. Yani iyi bir ocak arıyorsanız, şöyle ferah ferah yemek pişireyim diyorsanız cevabı Hafele'de. Şimdi yağ iyice kızdı. Biberleri ekliyorum. Biberler hafif yumuşayana kadar soteliyorum. Biberler kendini hafif bırakınca zencefil de ekliyorum. Taze kullanıyorum. Yerine toz da kullanabilirsiniz evde tazesi yoksa. Zencefil nefis bir C vitamini. Aynı zamanda sizi hastalıklara karşı koruyor. Metabolizmanızı ateşliyor. Yani bu havalarda yemek için son derece mantıklı. Şimdi o zencefilin güzel kokusu çıktıktan sonra sıra geldi tavuğa. Yaklaşık dört yüz gram kadar tavuk kullanıyorum. Tavuğu kıyma haline getirdim. İsterseniz kuşbaşı da bırakabilirsiniz. Tavuğu direkt evde doğrayıcıdan geçirirseniz kıyma olur. O da aklınızda olsun. Şimdi tavuğu da ilave ediyorum ve de eze eze pişiriyorum. Tavuk kıymayı evde yapınca formu biraz daha böyle oluyor. Ama eze eze pişirirseniz sonunda ayrışıyor ve o istediğimiz kıyma formuna geliyor. Biraz kol kası da çalışıyoruz. Üzerine proteini de yiyeceğiz. Tamam. Şimdi udonu da ekliyorum. Şöyle gördüğünüz gibi kalın kalın. Direkt bunu tavaya ekleyebilirsiniz. Önden herhangi bir işlem yapmanıza gerek yok. Sosun da yarısını ilave ediyorum. Her şeyi birlikte iki üç dakika kadar daha pişiriyorum. Kalan sostan da biraz gezdiriyorum. Her şey piştikten sonra bir tabağa aldım ve o kadar güzel gözüküyor ama ondan öte o kadar güzel kokuyor ki size anlatamam. Tadına da bakacağım. İçinizi ısıtan, sizi sarıp sarmalayan, tam bir sonbahar gününde yiyebileceğiniz bir yemek mutlaka deneyin derim. Farklı tariflerde görüşmeye devam edeceğiz. Hoşça kalın.